Şunu alalım.
Hepsi çekiyor.
İnşallah. Ne? Buyurun, buyurun siz de. Evet. Biliyor musun? Şimdi çiğ, sen de bunun etrafını çiğneyeceğiz, tamam mı? Sıkıştırmamız gerekiyor ki.
Çok küçük bir açıklama. Şu yol boyunca fıstık çamı dikiyoruz. Her üç arkadaşım bir çam dikecek. Yani bir çapa bir kürek. Boydan boya aşağıya gelen dere daha suluk olduğu için, sulak olduğu için yabani hayvanlara mersin gibi meyveli ağaçlar dikeceğiz. Yolun kenarına boydan boya kara selvi dikeceğiz. Şu alanı sağ olsun belediyemiz bak piknik masalarımızda getirdi. Yılda iki defa piknik yapabileceğimiz sadece ortaklar, öğretmen okullar değil, tüm sivil toplum kuruluşlarıyla birlikteliğimizi güçlendirmek adına burada piknik düzenleyeceğiz. Katılan olursa, uygun görürseniz. Tamam. Diğeri Kızılçam olacak. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Sağ ol.
Bugün unutulmaz bir gün. Tarihi bir gün oldu. Köyümüz açısından da çok güzel bir etkinlik oldu. Bu e, ağaçlandırmaya katkı veren e, hocalarımıza canı gönülden teşekkür ediyoruz. Fethiyeliler olarak biz de yaz aylarındaki ciddi yangın problemindeki birlik, beraberlik ve dayanışmayı hocalarımız aracılığıyla da yeşertmek için ne kadar gayret sarf edildiğine güzel bir şahitlik yaptık. Örnek bir işe şahit olduk. Belediye başkanımıza, hocalarımıza ve tüm katılımcılara Koruköy Mahallesi Muhtarı Nurettin Göztürk olarak hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Geçen yaz altmış beş bin hektarımızı kaybettik Muğla bölgesinde. Bölge olarak, ülke olarak çok üzülmüştük. Ciğerlerimiz yanmıştı. Bizler de bugün sekiz bin beş yüz adet ağacı seksen dönümlük arazide toprakla buluşturuyoruz. Bu süreçte Ortaklar Öğretmen Lisesi mezunu bütün hocalarımızla birlikte ve Orman İşletme Müdürlüğümüzle birlikte Fethiye Belediyesi ortak bir proje yürüttüler ve bu projeyi de bugün hayata geçiriyoruz. Ve ben gelecek kuşaklar adına güzel bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Yeşil bir Fethiye, yeşil bir ülke bırakabilmek adına Bizler belediye başkanlığımız sürecinde de farklı aktivitelerde Çevre Kontrol Müdürlüğümüzle de birlikte burada çok farklı aktiviteler gerçekleştirdik ve belediyemiz de farklı ödüllere layık görüldü. Bugün yine burada çok güzel bir sosyal sorumluluk projesini hayata geçiriyoruz. Ben bugün bizlere desteğini esirgemeyen, burada olan bütün çalışanlarımıza, Fethiye'de yaşayan bütün dostlarımıza ve bütün öğretmenlerimize, büyüklerimize sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Alanı tahsis eden Orman İşletme'ye de, Orman Bakanlığımıza da ayrıca bir teşekkürü bir borç biliyorum. Kendilerine, bizlere vermiş oldukları destekten dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Yangın çıktığında da Fethiye'mizde onlarla birlikte güzel bir işbirliği yapmıştık. Fethiye Belediyesi ve bölgemizde yaşayan doğaya hassas insanlarla birlikte anında müdahale ederekten o gün can sipare bir şekilde çalışan, bütün bölgemde yaşayan o hassas insanlara, değerli Fethiye halkıma da sizler huzurunda çok teşekkür ediyorum. Bu tür alanları yaratmak adına önümüzdeki günlerde projelerimiz devam edecek. Yine orman işletmemizle birlikte ve bölgemizdeki bütün çevreci dostlarımızla birlikte bu tür sosyal sorumluluk projelerini devam edeceğiz ve hayata geçireceğiz.
Etkinliğe, faaliyete e, bulunan tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Böyle güzel e, faaliyetlerde devamını diliyorum. Teşekkür ederim.